Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ton balıklı salata yapacağız. Çok pratik ve doyurucu bir salata. Gayet sağlıklı da. Öncelikle gerekli malzemeleri sayalım. Şöyle konserve mısırımız var. Ton balığı 2 paket, kırmızı biber, marul, domates, 1-2 tutam taze nane ve 4-5 tane de zeytinimiz var. Şöyle öncelikle önceden doğradığımız yeşilliklerimizi, domateslerimizi salata kabımıza alıyoruz. Ardından mısırlarımızı ekleyelim. Evet. Sonrasında ton balığımızı ekliyoruz. Bu arada şuraya değinmek istiyorum. Ben ton balığının yağını dökmedim. Kendi yağını kullanıyorum salatada. Eğer siz istemezseniz ton balığının yağını dökersiniz. Üstüne, salatanın üstüne de zeytinyağı gezdirirsiniz. Ama bence böyle daha hoş oluyor. Çünkü ton balığının yağı daha güzel tat veriyor. Kendi yağı olduğu için. Şöyle limon suyumuzu ekleyelim. Bir miktar tuzumuzu ilave ediyoruz. Yeterli. Şimdi güzelce şöyle karıştıralım. Eğer dilerseniz salatayı iyice karıştırıp en son üstüne ton balığını da bırakabilirsiniz. İsterseniz böyle karıştırabilirsiniz. Böyle her yere daha iyi yayılıyor. Evet arkadaşlar, salatamı güzelce karıştırdım. Gördüğünüz gibi ton balığı her tarafta eşit bir şekilde. Servise hazır. Evet. Eğer siz de videomu beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.